Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynuyoruz. Bu oyunun içinde böyle şeyler var. Ben bu arada çekmiştim videoyu arkadaşlar. Ama bir daha çekim dedim bölümünü. Yani
Ahmet
izlemeyenler varsa hemen Mahmut Eymen yazıp bulabilirler videomu. Yani arkadaşlar şuradan yani bu esnek adam oyunu şuraya sokmamız lazım şu kafaya. Şöyle hemen soktuk mu tamamdır arkadaşlar.
Sana geç kalacağız diyen kimdi?
Arkadaşlar bu bayağı yani zor olabilir. Ben videolarımı izleyen kişi bilir. Yani ben aslında zorlandım. İç kat şey falan aldım videonun dışında. Yani onları aldım gelişim diye. Yani şu an onun şeyi var. Derken bu ne ya? Pardon çocuğu ama almayacağım bunu ben.
Davet etti de beni. Gelirsem bir sorun
Ayda arkadaşlar bu bayağı bir sıkıntı.
Ben de eve geçeceğim. Zeynep'le Suna'yı alacağım.
Nasıl yapacağım bu arada arkadaşlar ben bunu ya? Arkadaşlar öldüm. Hayır.
Okulun önünde bıraktım.
Ya bu reklamlar neden arkadaşlar böyle sıt sıt deliyor ya? Bıktım artık reklamlardan ya. Vallahi arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben buradan çıkmam lazım. Sınırsız mı bu? İzlerim bir dakika arkadaşlar. Sınırsız herhalde yani, bilmiyorum da sınırsız olma şansı var.
Ay sen üşüyecek misin acaba böyle Zeynep?
Yani.
Ha anneciğim.
Arkadaşlar şu an izleyenler bilir, 1 dakika falan olmuş şu an. Yani 2 dakika oldu hatta şimdi. Arkadaşlar. Artık bu sınırsız şey mi arkadaşlar?
Kızım.
Herhalde bir dakika arkadaşlar. Öyle herhalde.
Sen ne güzel olmuşsun.
Arkadaşlar biraz kastı.
Oldu benim kızım.
Ya.
Prenses oldu.
Abi ya ölmemem lazım ya arkadaşlar. Hep reklamlar deliyor ya. Öldüğüm için ölmemem lazım ama.
Kalabalık çünkü şimdi orası.
Arkadaşlar ben şurada aşağıdaki tuşu dövmemişim ya.
Sen de oturma şöyle git.
Arkadaşlar ya. Uf.
Bekletme. Hadi. Hadi hazır.
Arkadaşlar şunu şuraya koyalım.
Suna ben de bahçeye
Arkadaşlar demin aldığım şey sınırsızmış. Aa, sınırsız değilmiş ya. Ben neden soktum şey arkadaşlar, ben çok meraklıyım. Yani her şeyi hemen yapacağım diye mesela merak ettiğimden dolayı deniyorum. Olmuyor arkadaşlar. Yani merakımdan ölüyorum.
Abi ya kastı biraz.
Dün gece
Uf, arkadaşlar bunlar da sürekli gösteriyor ya. Biliyoruz, tamam. Hadi şunu şöyle.
davetiyeyi bastırın.
Arkadaşlar ben anlamadım. He, aşağıdakini alacağız.
Yılmaz
Ah, elim koptu. Kurşun yaptım solanımda. Neyse. Şunu şöyle yapalım. Neyse yetem geldi. Öyle şunu. Arkadaşlar şunu alabilirim. Alalım çünkü şuradaki testleri var ya, o yüzü testmesin. Yani testereden korunma da herhalde. Yani çok olabilir yani. Bence o testereden korunma şeyi. Uf. Tamamen. Ha. Arkadaşlar bakalım şöyle. Aa, arkadaşlar harbiden de zırhımız bizi koruyor. Şöyle aşağı inelim. Yani jimnastik yapıyor bildiğin ya. Neyse. Of, reklamlar reklamlar ya. Bıktım artık bu reklamlardan arkadaşlar vallahi ya.
Gel bakalım kızım.
Şunu alayım. Popona batırayım şunu ya. Şunun poposuna batırayım şöyle. Heh, tamam.
Ablaya geç bakalım.
Şuradan bırakacağım abi.
Bagajda mı?
Şuradan şöyle bırakayım. Saplandı. Aa arkadaşlar onu almayı düşünüyordum. Öldüm ya. Ne saçmaladım ben orada biraz. Bu reklamlar nasıl artık bıktım reklamlardan. Ben bıktım reklamlardan. Bıktım. Bıktım sandım lan. Ay reklam ya. Ya bitsin artık. Arkadaşlar ya reklamlar ne bitmezmiş ya. Reklamlar hep çıkıyor çıkıyor vallahi mahvoldum ya. Onu yapan kim acaba ya? Değişik yapmış. Şuradan bırakalım lan. Öyle patlasın. Arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Şuradan. Şöyle yaptık mı tamamdır.